Selam. Merhaba, ben Eylül Buğlem. Bugün sizlerle kargodan gelen bu saç boyalarıyla saçımı boyayacağım. Bunu videoya çekmek istedim. Hadi başlayalım. Bu arada ilk önce videoya başlamadan önce size bir şey göstereceğim. Biliyorsunuz ki ben artık gözlük takıyorum. Çerçevesini değiştirdim gözlüğümü. Şöyle pembe yaptım. Bunu söylemek istedim. Şimdi saçımı boyayacağım için bunu çıkartacağım. Şimdi saçımı boyamaya geçebiliriz. Bir, bu arada biz bu saç boyama şeylerini Trendyol'dan yetmiş T L'ye aldık. Siz de alabilirsiniz. İçinden tam beş tane boya çıkıyor. Pembe, yeşil, mor, kırmızı, mavi böyle renkler çıkıyor. Bir de içinden şöyle bir tarak çıkıyor. Şimdi zaten size boyarken daha anlatacağım. Ben saçımı maviye boyayacağım. Şu. O zaman hadi geçelim. Bir dakika. Biraz dikkatli olacağım. Çünkü güzel olmasını istiyorum. Şuradan şöyle boyuyorum saçımı. Şöyle öbür saçımı arkaya iteyim. Şöyle bir tutam aldım. Şurayı şöyle boyayacağım. Hadi bakalım. İnşallah güzel olur. Elim de batacak ama neyse. Şöyle boyuyorum. Kamerada gözüküyor mu bilmiyorum ama gerçekten bayağı bir mavi oluyor yani. Tamam. Şimdi şöyle biraz boyadım. Kamerada gözükmüyor ama gerçekten bayağı bir boyadım. Hatta şöyle göstereyim bakın. O gösterdiğim yer mavi. Şimdi bu tarakla burayı saç, boyadığınız yeri tarıyorsunuz. Ki boyası şey olsun böyle. Daha iyi olsun diye. Ben taradım. Mavi oldu mu? Oldu. Ama şimdi biraz daha boyayacağım saçımı.
Yalnız rengini çok beğendim. Şöyle göstereyim. Bu arada kameradan e, şey gözüktüğünden daha çok mavi boyuyor. Bayağı bir mavi, yani kamerada gözükmüyor bile olabilir ama bayağı bir mavi. Bir dakika. Kamerada gözükmüyor ama. Yani gerçekten bayağı bir. Heh, tamam şöyle göstereyim. Bakın. Şurası şöyle mavi. Kamerada tek tam böyle maviliği falan gözükmüyor ama gerçekten bayağı bir mavi. O yüzden de boyamaya devam ediyorum. Evet bakın. Heh, tamam şu anda gözüktü. Bakın şöyle mavi. Ben çok beğendim yani. Siz de alabilirsiniz. Bakın. Böyle çok güzel bir mavi renk tonu oldu. Ben çok beğendim. Ve tabii ki siz öbür renklerini de boyayabilirsiniz. Burada bir sürü daha rengi var. Hepsi bence eminim ki çok güzel boyuyor. Ben bunları da deneyeceğim. Şimdi artık bayağı boyayacağım. Büyük bir şey saçımla. Ay düştüler. Her neyse. Bayağı bir boyayacağım. Ben bunu videodan sonra daha birçok boyayacağım tabii ki de. Şöyle. Evet, böyle. Böyle. Umarım beğenmişsinizdir. Ben çok beğendim saçımın rengini falan. Çok güzel oldu. Siz de alabilirsiniz Trendyol'dan. Zaten fiyatı da uygun. yetmiş T L. Ben çok beğendim. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.